Arkadaşlar bugün Karnak Tapınağı'nı geziyoruz. Karnak Tapınağı Mısır'ın Luksor şehrinin 2,5 kilometre kuzeyinde bulunur. Karnak Tapınağı aslında hiç bitmemiştir. Her firavun kendinden önceki firavunun yaptığı eklemelerden çok fazlasını yaparak büyük ve görkemli bir tapınak haline getirmiştir burayı. Her firavun kendinden bir şeyler katmak istemiş ve böylece Karnak'ın yapımı 2000 yıldan fazla sürmüştür. Karnak Tapınağı ayrıca hem Mısır tarihi hem de mitolojisi hakkında önemli bilgiler vermektedir. Ayrıca Karnak Tapınağı'nda birçok firavunun izine rastlamak mümkündür. Hem de Karnak'ta arkeologlar birçok kazı yaparak bu kazılarda önemli bulgular elde etmişlerdir. Karnak'ın süsleme sanatı kabartmadan çok kazımadır. Hipostil salonunda yaklaşık 134 sütun vardır. Karnak'ta yaklaşık 8.000 adet adak taşı vardır. 450 heykel ve 10'a yakın sfenks bulunmuştur. Dünyanın en büyük antik dini mekanı olarak Karnak Tapınağı kompleksi büyük bir açık hava müzesidir ve büyük ihtimalle Giza piramitlerinin ardından Mısır'daki en çok ziyaret edilen antik mekandır. Mısır'a adımınızı attığınız andan itibaren nereye giderseniz gidin, ne bileyim havaalanında, otobüse binerken, ne bileyim trende ya da müzelerde ya da sokakta yürürken bile olabiliyor. Birine adres sorabiliyorsunuz veya işte tapınaklarda mesela güvenlik görevlileri bir şekilde yanınıza yaklaşıyorlar, sizinle göz temasına girmeye çalışıyorlar ve siz bir şey sorduğunuzda falan direkt sizden para bekliyorlar. Ve bu parayı almadan gitmiyorlar. Yani zamp gibi yapışıyorlar size. Onun için yani burada kimseyle göz temasına girmeyin ya da bir şey sormayın. Yani merak ettiğiniz bir şey varsa direkt internetten araştırın.